Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K bu arada şöyle tutmam lazım o zaman benim.
Arkadaşlar
Gel arkadan. Şey ama düzgün çek ha. Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Bir mi? Sekiz, dokuz mi?
Beray, senin de mi yirmi altı elmasın var?
Evet. Aa, şimdi ama otuz bir elmasım var artık. Benim de kendimden altınım çok bak. Altınım senden bin yani daha fazla.
Benim otuz bir elmasım var.
Bak ben bunları her gün alıyorum.
Benim otuz bir elmasım var.
Elmas olayındayken çok, para olayında ben çok. E, bu arada arkadaşlar beni şöyle görebilirsiniz. E, ama bu ben yani bazen benim ama daha çok böyle görürseniz bu benim şeyimi göstereyim hatta.
Kodu bu. Arkadaşlar hatta benim kodumu da göstereyim.
Bakın Beray kırk altı kırk yedi.
Bu.
Deniz Bora Bulut.
Hı hı.
Şimdi başka kodum da vardı. Özgüç T V'nin şurası.
Bakın arkadaşlar. Özgüç T V. Şelale babaannem.
Deniz Bora Kambur.
Babaannem. Ya bakmayın kıyafetime. Beray sen ne?
Bu benim eskiden aşk etmem.
Aa, Nilplay. Nilplay de error'a girmiş.
Evet.
Nilplay ile ben de arkadaştım.
Bak Feraye de error'a girdi.
Feraye'nin yeni hesabı var ya Beray, ben onu biliyorum.
Ay. Lili. Bakın arkadaşlar benim gotik kedim var.
Arkadaşlar onun hesabını göstermeyelim. Bak yine çalarsınız malarsınız.
Arkadaşlar bu arada ben hiç çekiliş yapamam. Çünkü ben bir YouTuber değilim.
Be Arkadaşlar hem Beray hem YouTuber değil.
YouTuber'ın yardımcısıyım.
Beray petlerini göster. Ben sana söylerim.
Ama bayağı bir petlerim var.
Hı, göster. Bakın arkadaşlar ben bunlardan şeyini istemiştim. Bunu vermedi. Çekiliş çok sevdiği petleri var. Bütün petlerini çok seviyor. O yüzden hiç çekiliş yapamaz Beray.
Kakibara var.
Ben verdim o. Beray niye Nuga onun?
Ne?
Beray sen, sen onun adını Nuga mı koydun?
Yok.
Ben koydum onun adını. Hediye yolladım için öyle geldi. Çamucun.
Gotik kedi, eşek. Bir dakika eşeğin ben fiyatına bir bakacağım.
Benim verdiğim çamucun.
Eşeği kaç T L diye. Bir bakayım.
İyi, iyiye bas.
Bakayım. Ho.
üç yüz doksan az yani biraz. Beray.
Bir dakika benim şu ayıcığım kaç T L?
<clears throat> Beray o binek ayıcına baksana bir.
Bakacağım.
İyisine.
Ay.
Bir de sonra Blob'a bak.
Bakayım. Oh my god.
Bir de Blob'a bak.
Yeşil blob.
Oo, bu da bayağı fazla.
Ee, hayaletli oyuncak bebek.
Şu hayalet. Bakayım. Bu da fazla. Hepsi aynı fiyat ya.
Olimpos'ta ankası.
Şunu ona e, bakacağım ama Z Panter'i merak ettim. Ay.
Oy.
Bu da fazla. Ya hepsinin fiyatı aynı bu arada.
O ne? Oha. Ya.
Ya bu az biraz.
Yetiye bak.
Yedi değerlidir.
O.
Evet. Yedi bayağı değerli. Ateş ejderhası. Bunun nesi değerli?
Beral Joker Sadık Dost'a bak.
Bakayım. Yeşil.
Şurada.
Aynı yine.
Beral peki
En pahalı petimi ben merak ettim.
peki şeye bakar mısın? Pembe makavla mavi makav.
Ha, şuna bakacağım.
Nilüfer mi? Oo.
Bir dakika.
Öyle bir şey olsa yedi yüz seksen mi?
Ay değil ama. İyi. Pembe makav ne?
Pembe makav şu yukarıda var ya makav. Bana verilmediğinden.
Pembe makav.
Bana ver, ben ben istememiştim, verememiştin ya.
Hani pembe makav? Ha bu. Ha işte şu. Ha, bu da e.
Peki bu kalem mi? Binek ama.
Bakalım. Çok etmiyor. Şunu merak ettim ben. Bakayım. Ya bu kalem onu sil sil. Bak.
Beral bir de kapibaraya bak.
O. Pembiş.
Bakımın köpek nasıldır?
Bir dakika.
Bak, bakımla köpek.
Pembişim de bayağı edermiş. Bu da iyi ya.
Pembişle aynı.
Şu kuş göbeği. Bu da eh işte. Şahin. Eh işte. Bu arkadaşlar ben Şahin çekilişi yapabilirim. Ama binek de yapabilirim. Çünkü bir sürü Şahin var. Gotik kedi. Gotik kedi azmış. Eşek.
Çamurcum benim verdiğim. Arı.
Değerli ha. Çok iyiymiş.
Siber kedi.
Ay. Siber kedi sen vermiştin. Değerli değilmiş.
İki ayaklı ta ay tavşan.
Of.
Kırmızı başlık tilki ben verdim. Nasılmış?
Sen vermedin. Ben aldım.
Ben verdim. Ben de var. Bende vardı.
Vermedin. Ben aldım. Şuna bakalım.
Hı.
Hepsi kötü ya. Hepsini satsam bir değer bile çıkmaz.
Yaralı.
Bulut.
İki tane bulutu var. Ha.
Hondan Honedan yılanı.
Hanedan yılanı. Ya.
Çok etmiyor bu da ya.
Konfeti tavşan.
Tamam ya. Artık çıkalım mı?
Bir dakika.
Bütün video şu an petleri yapmakla gitti.
Dur.
Kızıl panda.
Kızıl panda hangisi?
Şurada var ya.
Bakayım. Neyse yeter artık.
Yeter bence de Beray.
Bu ne?
Videonun... Aa! Çıplak.
<laughs> Bu hiç çıplak.
Çıplak.
Özel bölgesi gözüküyor. <laughs> Bir dakika, ben de özel bölgemi şey yapmayı deneyeceğim. Ama erkekseniz bakmayın.
Ama evet arkadaşlar.
Orada kesit yap.
Evet arkadaşlar ben bakabilirim çünkü benim karakterim zaten kız. Bay bay.
Evet, olmuyormuş öyle bir şey.
Olmuyor. Lan.
Yok. Kız mıymış?
Bir takas isteği yolla. Ne diyecek? İste bir şey.
Dur bir kıskandırayım hele.
Ne veriyormuş ona? Ran salak mı? Ne veriyormuş?
Verir miyim ben sence bunu?
Vermesene binek. Beray. Granül şekeri göster. Belki ona verir.
Buranın şeker ne ya?
Var ya granül şeker. Boklu Zoktay.
Ya şu yağmur kutusu beni deli edecek.
Beray ben bugün markete giderken yağmur...
Bu arada yağmur kutusu nerede bulunur?
Ben bugün markete giderken yağmurla karşılaştım.
Ha. Bu arada yağmur kutusu nerede oluyor?
Beraycığım kuşu salmayın değil mi? Kapı, şey, balkonun kapısı açık.
Oldu.
Hı hı. Arkadaşlar durun bir dakika. Cici kuş geldi. Beray.
Günümüz
Ya onu bir granül şeker Sultan Papağanı'yla çıksana yukarı. Belki yukarıda bir yerde.
görünmüyor mu? Sahilde bir yer.
Şu sitenin terasına çık.
Senin terasında yok.
Bizim oynadığımız yer.
Senin teras bizim gerçek hayatta mı?
Yok. Hani şey.
Yok. Yok yok.
Beray beşinci katta dın dın diye duyuru yapıyoruz ya, orayı diyorum.
Orada çıkmıyor. Orada çık.
Altıncı, altıncı katta olabilir mi?
Orada çıkmıyor. Orada çıkmıyor. Bu arada şunda bug oluyor. Bak göstereyim.
Göster.
Videoda bazı videomuzda da çıkmış. Bak.
Ne bakı?
Bak şey görünmüyor. Kabin. Bak kırmızı kabin görünmüyor.
Aa.
Fake kabin.
Girsene Fashion'a.
Fashion ne? Bir dakika, yağmur kutusu bulmam lazım.
Fashion Style. Hayır.
Ne oldu?
Düşmezsin diye kork düşersin diye korkuyorum. Lan baga girdi.
Niye bug'a girdi?
Ha, baga girmemiş.
Yok.
İçeride olabilir mi?
Ben böyle şeylere deli oluyorum arkadaşlar. Aa gördüm orada.
İçeride olabilir mi? Bir kez tabletini, bir kez sinirden kız tabletini ikiye ayırdı arkadaşlar.
Orada bak, orada gördüm yağmur. Orada hatta mutfakta o, göstersene. Duruyor hala.
Durun arkadaşlar, göstereyim ben onu.
Bir tane oyunda kazanalım diye çokurt diye ayırdım.
Evet arkadaşlar. İnanmıyorsanız göstereyim. Beren eski tablet.
Aldım ben aldım.
Kübra teyze Beray gösterdi. Beray istedi bir tablet. Getirdim arkadaşlar. Böyle. Şu gördüğün şey var ya, Beray yaptı onu. Açılıyor mu?
Açılıyor.
Bakın her yerini mahvetmiş kız. Sinirden. Ama açılıyor bakın. Çalışıyor. Tabii ki Beray'ın yüzünü göstermeden. Böyle arkadaşlar. Eski videolarımızı. Eski videolarımız. YouTube değil ama eski videolarımız. Çok özledim ama onları şu an çekemiyorum. Tableti paramparça etmiş kız. Nasıl olduğunu gördünüz. Neyse artık Beray'ın yanına gidelim.
Bak tak.
Beray o tamir edilir mi?
Ne yok.
Tabletin bence de edilmez. Çok kötü duruma girmiş o. Diriltti.
Ya ben odama koymak istiyorum ama odamda yer yok.
Arkadaşlar ben baban
Ne oldu?
bir saniye yüzün gözüktü. Yansıdı siyah bir şey.
Bir dakika.
Siyah bir şey var orada.
Neyse tamam, bir şey olmaz.
Bir saniyecik yansıdı.
Yansıyor mu şimdi?
Yok şu an yansımıyor.
Hı.
Siyah şeylerde yüzünü çek.
Tamam. Hmm. Bir dakika. Tamam olmadı.
Siyah şeylerde eğer yüz, yüzünü çekmezsem ben hemen kamerayı böyle yapacağım. Arkadaşlar Beray e, dokuz yaşında kesin değil ama on yaşında büyük ihtimalle gösterecekmiş on yaşında.
Bakın yeni lambam. Bu arada ben böyle pap diyen sakız şeyler karakterinden almak istiyorum ama yok.
Arkadaşlar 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 bu arada bir şey diyeceğim ya.
Ha bu ne?
Şu arkadaşlar ben şundan çok istiyorum bak ve, ve gel.
Evet.
Şu değil. Şunlardan arkadaşlar neden biliyor musun? Ben şunu alınca Pams verirler diye düşünüyorum.
Bu mu?
Çünkü Pamps'tan pahalı.
Bu.
üç Pams üç T L kızım. Ama artık bulunmuyor.
O ne lan? Zürafa. Zürafaya benziyor.
Rafa değil o. Ya değil o.
Babaannemlerin numarası olmuş elması Beray'ın. Bizim sitede bu numara ama bizim ama bizim sitede bu numaradan nefret ediyoruz arkadaşlar.
Dur, dur, dur.
Babaannemlerde değil, burada. Durun ben bir yarı kesit yapıp geliyorum.
Dur, dur. Tamam.
Beray'ın annesine bir şey söyleyeyim.
Ne diyeceğim? Arkadaşlar farklı bir oyuna geçiş yapacağım.
Kıza bakın.
Dur ya, dur.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Git ya.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ton ton dede.
Bu ne ya?
Ton ton dede.
<laughs> Bu ne, kapat çabuk. Videoyu değil. Aa, ne aldım?
Arkadaşlar parmağımı sıkıştırdım. Mola vermek zorunda kaldık.
Hoppa. Altı anahtarım oldu. Ha! E şimdi dünyaya zarar verecek.
Ne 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 ne
Oh my god! Çok yavaşım.
ne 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 ne
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Orada benim hırs. Burayı hiç duyuyor musun?
Hı hı.
Tırın ırın ırın ırın.
Bir saniyecik kuzu yansıdı kızın. iPad.
<laughs> Ya kesinlikle biraz
Evet arkadaşlar böyle.
Yeni bir oyuna geçiş yaptık.
O ne?
Bedava şeylerimizi alalım.
Kadın bekliyor orada. Nöbetçi kadın. Nimet abla.
Silahlarımızı da alalım.
Nimet abla bekliyor orada.
Evet, ben bir giyeyim, böyle de koşabilirim.
Ay. Suda takla attık. Tık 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 tık.
Aa, kafam yarıldı.
A I A I.
Evet, şimdi özel güç kullanacağım.
Puf.
Beray birazcık hızlı olur musun? Benim sürem doluyor. Evet, eve gitmem lazım. Ben bugün babaannemde işim vardı, gitmem lazım. Tırı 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 tırı.
Bu arada hangisini alayım? İki tane alabiliyorum.
Seç bir tanesini, bilmem.
Ya sana soruyorum, hangisini alayım?
Bence bir tane şu silahı al.
Şu mu?
Evet.
Alıyorum. Aldım. Bu ne? Ha? Ne? Bir şey anlamadım.
<laughs> O neydi ya?
Bu ne?
Uh. Çuz. Al.
Aa! Bora ağzımı çeksene. Ağzımı ağzımı. Ağzımı çek benim ağzımı. Bora Bora Bora. Ne oldu, suratım gözüktü. <laughs> Ne oldu? Suratım gözüktü mü? Suratım mı gözüktü?
Hayır. Bir saniye. Yine.
Üf. Artık gözüktürme.
Tamam arkadaşlar, bu son gözükmedi. Arkadaşlar lütfen durdurmayın. Beren anne sizi gerçekten bizi ifşa eder. Gerçekten arkadaşlar öyle bir şey olursa mahvoluruz.
<gasps>
Hay hay yoş yoş hay hay ya.
Ama yavaş inmek için kontroller.
Yoş yo hay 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 hay. Hay hay hay. Yoşo. Hay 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 hay.
Yavaş in, yavaş in. <laughs>
Hay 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 hay. Hay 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 yo. Yoşo. Hay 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 hay. Yoşo.
Bu ne lan?
Yoşo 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 yoşo.
Yavaş in.
Yoşo yoşo yoşo. Hay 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 yoşo. Osuruk göt.
Ya ne alaka? Çok iyiymiş.
O ne ya? Nöbetçi abla. Nimet abi. Tokatlayıcı. Tüte, to, titanyum tokatlayıcısı. Tokat. Totat. Tolel. Benim bir kere piyano öğretmenim sol ele yanlışlıkla tol el demişti.
Ne?
Sol ele. Tol el dedi.
Ben hoca hile hocam.
<gasps> Osuruk müziği. Zor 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 zor. Gülme krizi. Neyse başladık. Neyse başladık ka. Bak şöyle yapacaksın, tamam mı? Hatırladın mı onu? Beray bu tableti bile çatlatmış. Bakın.
Ne alaka?
Ekranda çizik var. Kırdın mı, çatlattın mı, çizdin mi?
Sence?
Sence? Ne yaptın?
El bombası kafa. El, ya dur, el bombası kafa oldu.
Çatlattı mı? Çizildi mi?
Ya, ya bir dur.
Kim? Dur.
Sen.
Osuruyor.
Hoş durmuyorum ha zebra.
Aa, arka götünde ağız var. <clears throat> Cici kuş dedi, cici kuş.
Yo zaten.
Cici kuş dedi, cici kuş. <laughs>
Cici kuş cici kuş dedi. Merhaba koala.
Bir tane ben video izledim arkadaşlar. Cici kuş diye bir sultan papağanı şöyle diyor.
Bora zarar veremiyor yalnız.
Şöyle şöyle diyor arkadaşlar.
Bak bu.
Şöyle diyor. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş.
Puf cici kuş cici kuş. Puf cici kuş cici kuş. Puf cici kuş cici kuş.
Aktivia.
Open.
Kafeye geldik. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi.
doksan beş. Ya ne alaka?
Zo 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 zo.
Tırır tırır.
Sürem doldu benim.
Part iki.
Ne zaman?
Çekeceğiz.
Ne, ne zaman?
Şimdi.
Tamam.